Sümbül?
Hoca!
Vakit tamam. Sana geliyorum Sümbül'üm.
Eşref.
Dikkat et oğul.
Teslim ol.
Benim yolum buraya kadar. Çok tövbeler ettim. Yalvardım Allah'ıma beni affetsin diye. Başka hayatlar kurdum. Lakin geçmişim peşimi bırakmadı. Senden bir dileğim var Zabit Efendi. Oğlum, Mehmet'im, ona söyle. Onu çok seviyorum. Böyle olsun istemezdim.
Yapma. Nefes al. Oğlunun onu ne kadar sevdiğini kendin söylersin. Önce konuşacağız. Yardım edin.